Çocuklar babanız yatıyor, işten geliyor. Sakın ses falan yapmayın. Ne oluyor orada? Kız ses yaptım. Yavaş olun. Adam yatıyor, işten geliyor. Anne uyuyor musun? Anne. Deprem oldu. Uyuyor muydun? Ben yatıyorum yatıyorum. Ben nereden bileyim? Anne. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim sen beni sırıyorsun ya Rabbim. Anne, karnım acıktı. Bir de bunu karı diye aldık. Götünü koltuğa koymuş yaylanıyor. Bana kurban ol. Götüme de kurban ol. Akşam yemeğini ne yapıyor, neyi yok. Zıkkımın kökü. Yanıma da ananı koyacağım. Kız ikinci karıyı mı alsam ne yapsam? İkinci karı mı? Sen benim gibi karıyı buldun diye şükret şükret. İkinci karıyı alacakmış. Gerizekalı. İkinci karıyı duyunca tutuştu.